Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar annem bana e, annem bana arkadaşlar e, arkadaşlar tam beş tane e, arkadaşlar böyle poşetimizde beş tane bir şeyler almış. E, ama oyuncak değil. Pardon. Pardon. E, oyuncak değil arkadaşlar. Top, küçük toplar gibi. Bilmiyorum bir şeyler. Evet, şimdi e, gözüme şimdi böyle bir tane bir tane elime bir şey geldi ama. Evet, bakın yeşil top geldi elime. Evet, birinci yeşil topumuz. Ay, böyle yeşil top var. Böyle bakın. Ee, böyle içinde beyazlıklar var. Bakın şöyle. Birincimiz şu. Birincimiz yeşil bir top. İkinciye geçelim. Bu da böyle bir şey. Şeker galiba bu. Evet, bir tane daha top. Bu top gülen yüzlü bir top. Turuncu. Turuncu. Yavru ağzı rengi galiba. Bakın. Şöyle. Çok güzel. İkinci. Elime bir şey geldi. Bilezik gibi bir şey. Evet, böyle bir böyle bu bileklik, böyle bunu takıyorsunuz. Bunu biliyorum. Ee, bakın anne, ben bunu çok istiyordum. Böyle bunun içine bir şey koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşınız okuyor, sonra o sizin bilekliğinize bir şey yazıyor ve koyuyor. Siz okuyorsunuz. Bunu ben çok seviyorum. Teşekkür ederim anne. Şimdi bakın. Ay. Şöyle bakın. Şu açılıyor. Şöyle. Ee, üçüncü. Bu ne? Bir top daha. Bu da böyle e, yavru kırmızı. Kırmızı böyle bir top, top böyle. Bu topları ben bu arada çok seviyorum. Evet. Elime büyük bir şey geldi. Ver bir dakika. Anahtarlık. Ee, bakın anahtarlık. Şöyle kuş şeklinde bir anahtarlık. Fenerbahçeli. Fenerbahçe renginde. Artık Fenerbahçe'yi tutuyorum diyeceğim. Hayır. Tutmuyorum. Beşiktaş tutuyorum ama birazcık da Fenerbahçe'yi tut tutuyorum galiba. Beşinci oldu. Bu da altıncı çıkartayım şimdi. Allah'ım güzel bir şey olsun. Arkadaşlar çıkartamadım. İlk siz görün. Aa, arkadaşlar Hello Kitty makyaj seti. Bunu arkadaşlar ben çok istiyordum. Teşekkür ederim anne. Evet, e, anneme de teşekkür ettim. O kamerayı tutuyor. Şu an e, şimdi açalım. Bakın şurada Hello Kitty yazıyor. Burada da işte burada da neler var? Lop, Lollipop, Lips, Locks, Lip Balm, Monami Store, Neyse Police Sounds. Ne olduğunu bilmiyorum ama lip balm'ı biliyorum. Şuradan açtık. Gördüğünüz gibi. Yırtık pırtık olmadan. İç şuradan.
Kılıfı da galiba. Şu poşeti koyalım. Şu şekil. Evet. E, şimdi burada böyle bir şeyimiz var. Bakın. Pembe Hello Kitty'li bir tane e, böyle altı böyle turuncu gibi bir tane e, şeyimiz var. Ojemiz Hello Kitty'li. Çok güzel. Burada da E O S Lip Balm, Lip Balm var. Hello Kitty yazıyor bunun üstünde. Mum gibi kokuyor biraz. Ama yavru ağız rengi gibi bakın. Birazcık da pembe gibi. Pembeye de benziyor aslında arkadaşlar, değil mi? Normal bildiğimiz bir pembe gibi. Kapağın, kapak çok güzel ama. Hello, Hello Kitty yazıyor çünkü. Hello Kitty. Ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. Küçüklüğümden beri çok severdim. Ee, Barbie'yi ve Hello Kitty'yi ve Spider-Man'i çok severdim. Spider-Man'le böyle Spider-Man'le e, Spider-Man Hello Kitty'yi böyle anne oğul falan yapardım işte. İşte küçüklüğümüz. Burada da güzel bir farımız var. Bakın. Arkasında Hello Kitty. Şöyle. Hello Kitty işareti var. Bakın. Hello Kitty yazıyor. Bunda kokusu çilek gibi bir şey kokuyor. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Bakın şöyle. Hello Kitty. Ben arkadaşlar bunlar olanlar çok şanslı. Çünkü arkadaşlar böyle bunlar olunca böyle daha güzel oluyor bence. Evet. Burada da böyle bir rujumuz var. Hello Kitty ile. Ben bunu ilk, e, ilk arkadaşlar ben bunu e, ruj zannet, e, şey e, oje zannetmiştim. E, ama oje değilmiş. Bakalım göreceğiz. Oje mi yoksa ruj mu? Rujmuş. Bakın arkadaşlar çok tatlı bir şeker pembesi ortada. Kapıda şöyle. Kokusu çilek gibi kokuyor. Çilek gibi kokuyor. Evet, şimdi yerlerine koyacağım. Çünkü bunlarla makyaj yapmayı düşünüyorum. Yorumlara yazın. Bunlarla da makyaj yapabilirim belki. Bunlarla da belki makyaj yaparım. Şimdi kutusunu, size kutusunu tanıtayım şöyle. Böyle. Şimdi bunu takalım içine. Ters taktım. Tam böyle takılıyormuş. Takamadım. Şöyle. Bu arada ben seçmedim. Annem seçtim. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar aralarından en çok bunu sevdim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda arkadaşlar bununla, bununla makyaj yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.